O zaman şş.
Ay gene. Bir dakika. Mutluyum, tamam. Ay gene ben oldum ya. Oyun shift ve. Tamam. Şeyi nerede yapıyorduk ya? Arayüzü etkinleştirmem lazım ama. Şunu şuraya alayım ha. Şurada dursun. Şöyle tamam. Okey. Tamam. Görevler taptan mı bakıyorduk ya? Taptan bakıyorduk. Burada bir görev nerede var? Şurada var. Allah, Pumbik de geliyor. Yukarıya gelelim mi? Ne yapıyorduk ya? Unuttum hep her şeyi ya. Buradan çıkış yokmuş. Yanlışlıkla aldık birini ama ha.
Oo.
Hızlı çalışmışlar.
Selam.
Merhaba. Şey diyeceğim.
Reporter olarak ben başlayayım isterseniz.
Tamam.
Olur.
Bu alert geldikten sonra alerte birkaç kişiyle beraber gittik. O alerti kaldırdık. Sonrasında tekrardan görevime döndüğüm zaman cesedi gördüm.
Bir şey diyeceğim.
Nerede?
Sefa'nın cesedini gördüm.
Sefan.
Ha. Ben bir şey söyleyeceğim.
Ne tarafta ama?
Ben bu haritayı hiç bilmiyorum. Kayboldum.
Valla ben de çok zorlandım.
Ben de öyle <laughs> şey olarak açtım abi. Bakarız, sıkıntı yok. İlk bir günü almaz.
Elektrikten sonra ne tarafa gittin? Sağa mı sola mı?
Ben mi?
Tamam.
Şöyle elektriğin hemen sol tarafında bir alan var. Orada kablo bağlama görevi yapıyordum. İlkini yaptım. İkincisi için aşağı iniyordum. Alert geldi. Alert'e gittim, tekrar aynı yere gidiyordum yani solunda.
Sefa bu ara ölünce de konuşamıyorsun.
Haritanın en solunda yani.
Bilgin olsun.
Benim bir yorum hakkım yok değil mi? Onu susuyordum zaten.
Evet, sen ölüsün artık.
Yok yok.
Tamam, okey. Şimdi bozmayayım ben.
Gelirken şeye, elektriğe giderken o tarafta da hiçbirini gördün mü abi sabotaj için?
Birisi vardı. Kim vardı ya? O da görev yapmak için gelmişti.
<laughs> İsmail sen Pumbik misin?
Evet abi, ben Pumbik.
Ha, ben vardım yanında senin, beraberdik.
Ha, sen vardın değil mi abi? Aynen. Okey.
Evet ben vardım.
Sonra biz döndük şeye, alerte işte.
Alert'te de hiper vardı.
Ben
Ya bu alert dediğiniz yer haritanın sol tarafında mı?
Solda elektrik odası.
Sol tarafındaydı.
Şey ışıklar kapandı ya.
Üstte.
Onu açma olayı. Onu ben açtım bu arada. Tek bir şey soracağım. Onur abi oyun başı AFK bekledin sanki.
Evet. Şeyi arayüzü etkinleştiremedim Twitch'in şeyler gözüksün diye o Twitch diyorum, Discord'un ekranda.
Doğduğumuz yerde.
Hı.
Onları yapıyordum. Bulamadım bir türlü, ondan sonra düzelttim.
He tamam. Tamam. Onu merak ettim. Başka da infom yok.
Ha, tamam.
2 kill alınmış. Hoş değil.
Hiç hoş değil gerçekten.
İki imposter var ama unutmayın.
Ben komple sağ tarafa gittim.
Onu diyorum. 2 imposter var.
Bilmiyorum.
2 kill alınmış.
Ben
Saniye bitiyor zaten.
Kemal hiç konuşmadı bu arada.
Vallahi ben bir kendimi tarttırdım. Kiloma boyuma baktılar. Oradan elektriğe doğru geliyordum. Zaten report ettiler. Çok fazla yeri yurdu bilmediğim için kayboldum.
Anladım.
neyse mute.
Yakalanmadık valla Duran. Yakalanmadık da. Şey oldu ya. Bir dakika, nereye gidiyorum ben şimdi? Alttayım. Haritada ne garip bir harita ya. Lan nereden gidiyoruz? Buradan mı gidiyoruz? Tamam. Bazingo, hiper. Kameralar nerede burada? Dropship, Laboratory, Admin. Admin'e gideyim dur. Admin'e de biz gidelim. Hiç kameralara bakmamıştım. Bir admin'e gideyim. Admin'e buradan gidiliyor mu acaba? Gidiliyor sanki. Yok, buradan gidilmiyormuş. Allah. Mouse'dan alarma koşayım da anlaşılmaz. Anam buradan ya, duvarlar çok kötü. Bu taraftan gitmem lazım. Burası ne oluyor acaba? Burası neresi? Ofis. Vay be.
Vay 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 vay.
Wow.
Keserek kazandılar ha.
Ne hızlıydık be.
Evet, yayıncı tayfa kazandı beyler.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Yayıncılar çok kazanıyor.
Çok kazandık.
<laughs> Yayıncılar çok kazandı.
<laughs> Güzel espri.
Vay arkadaş Onur abi sen beni kesebilirdin. Niye kesmedin o zaman?
Güven meselesi Ahmet'e.
Haritayı değiştiremiyoruz değil mi çıkmadan?
<laughs>
Vay be en emin olduğum Onur abiydi.
Yok.
Hani Helal olsun.
Harita çok büyük ya.
Haritayı bir değiştirelim.
Evet.
Sağda tekrar oyna var.
Bizim şey yaptığımız en soldaki miydi?
Ya çok zorlandım haritada
En soldaki herhalde.
Evet, oldu.
yalnız ya.
Harita değişince lobi mi gidiyor?
Geçilmiyor.
Evet abla.
Gidiyor aynen.
Ben şimdi bir daha şey yapacağım.